Gece hızlıdır. Bazı gecelerse çok hızlı. Peki ya hızlı geçen gecelerin ne kadarını hatırlıyorsun? Gecelerin vazgeçilmezi Smirnoff için geceleri unutulmaz kılacak bir mobil uygulama kurguladık. Bu Gece Benim. Her detayı hatırlamak için Bu Gece Benim, gece boyunca yapılan tüm mobil sosyal aktiviteleri kaydediyor. Çekilen fotoğraflar, rehbere eklenen numaralar, Instagram paylaşımları, atılan tweetler, check-in'ler. Ve en sonunda her şeyi tek karede özetliyor. Hatırlaman ve paylaşman için. 7452 kişinin yaptığı gibi. Smirnoff Bu Gece Benim'le artık kimse hızlı geçen geceleri unutmayacak. İsteseler bile.